Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz
Bugün biz ne yapıyoruz?
dişçi adam videosu çekiyoruz.
Evet, dişçi adam videosu çekiyoruz. Diş yapacağız.
Evet.
Bu adamı çok güzelleştireceğiz.
Evet.
Bunun ağzındaki dişler ne olmuş?
Düşmüş.
Düşmüş. Ne yapacağız biz? Çok havalı olsun diye dişlerini beyaz değil,
Sarı yapacağız.
sarı yapacağız.
Dilini de pembe yapacağız.
Sarı yapacağız.
Evet. Sarı paket.
Sarı paketimizi açıyoruz.
Sarı paketi. Biraz zor ama.
Yardım edeyim mi ben sana?
Tamam.
Evet.
Hamur yumuşak mıymış?
Tam kıvamındaymış.
Tamam. Pembeyi açalım. Pembeyle de değil.
Hayır, ilk önce bence sarıyı yapalım.
Olur.
Evet. Ben senin asistanınım, tamam mı?
Evet. Olur.
Şimdi bana ver.
Ay bu.
Ay, olsun, bir şey olmaz.
Koptu koptu. Böyle. Tamam.
Biz bu dişçiyle oynamayı çok seviyoruz, değil mi?
Evet. Evet.
Böyle yapacağım. Ben asistanı olarak Defne'ye vereceğim. Defne de dişçi olarak dişleri monte edecek.
Nasıl takacağız?
Ha?
Böyle mi? Böyle mi çıkıyoruz?
Hı hı.
Böyle mi?
Hı hı. Her zaman yaptığımız gibi.
Tamam. Bunu da
Şimdi evet. Hasta hastaya da telkinlerde bulun. Çok yakışıklı olacaksın. Çok güzel olacak dişlerinde. Evet.
dilini önce yapsaydık madem.
Ha, dişini kırmızı yapacağız.
Kırmızı mı? Ne kırmızısı?
Evet. Dilini
Biraz. Kırmızı değil de pembe.
pembe mi yapacağız?
Hmm.
Tamam.
Tamam.
Evet. Nasıl gidiyor?
Güzel. Bu sanki biraz sarı gibi.
<laughs> Dişimizi fırçalamazsak dişimiz bu renk olabilir.
<laughs> Bana, bana böyle geliyor.
Sanki. Evet.
<laughs>
Hastamıza söyle. Dişini fırçalamazsan olacağı buydu de. Hem dişsiz kalır hem de ne olur?
Değil.
Evet, sararır. Hmm. Çok güzel bir takım çalışması içerisindeyiz.
Takı, takı çalışması değil de.
Doktor hanım.
Hı. Tamam. Bu diş hazır.
Evet. Oo, çok güzel oldu.
Evet.
Evet.
Bakın.
Bastırmayalım da. Şimdi yeni monte ettik ya. Dişleri acımasın.
Evet. Bakın.
Ay.
<laughs> Kırma dişleri.
Evet.
<laughs> Dişleri kırma.
Evet.
Kup.
Hı. Evet. Ne, ne yapıyoruz bir anlat. Nasıl bir operasyon düzenledik biz hastaya? Doktor hanımcığım.
Diş yapma.
Evet. <laughs>
Dur yapayım. Ay. Bir yandan da her şeyi yıkıyorum. <laughs>
Bu hasta çok mu şeker yemiş?
Evet. Çok şeker yemiş.
Başka ne yapmamış?
Yemek yememiş.
Ay, yemek yemiş. Başka dişlerini fırçalamamış değil mi hiç? O yüzden dişlerin hepsi dökülmüş. O yüzden yeni dişler yapmak zorunda kaldık.
Anne dökül diyeceğim. Çürüyünce dökülme. Çürür. <laughs>
<laughs>
Ben çürümüş siz yaptık.
Evet.
Ay. Yokum. Neyse neyse. Ay.
Çok mu yoruldunuz doktor hanım?
Çok güzel oldu. Çok bastırma. Dişler kırılmasın.
Kalıptan tam çıkıyor. Siz merak etmeyin doktor hanım.
Dur kalıbı temizliyorum.
Hı, evet.
Kalıbı temizleyeyim değil mi?
Hı, evet. Şimdi bunu yerleştir.
Bunları da yerleştirelim. Anne diş fırçasını da yapalım.
Evet, şimdi onları yerleştir.
Güzelce.
Hı hı.
Tamam. Şimdi aa, al bakalım. Sen hazırla, ben yap. Ben fırçalayayım.
Hı. Şimdi şöyle koyalım. Dilinde eksik etmeyelim.
Diş macun.
Hı, diş macunu da sarı olsun. Şimdi güzelce bir fırça
Pembe olsaydı.
olur.
Neyse sarı yaptık artık.
Evet.
Tamam, yeterli bastırmanız.
Evet, bir fırçala, nasıl fırçalanıyor? Bir göster hastamıza. Hı.
Böyle.
Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya da yap.
Biraz yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı.
Biz her sabah okula giderken nasıl yapıyoruz?
Aşağı, yukarı.
Evet. Çok güzel.
Yeter.
Hı hı. Bir de onları yap.
Bakın. Kapanmıyor.
Kapanmayacak zaten. Ee, böyle yapması lazım. Yapıyor mu?
Yapıyor.
O zaman çok güzel olmuştur.
Evet, çok güzel.
Şöyle çevir, herkes görsün.
Evet.
Ay, eskisi haline bak, şimdiki haline bak.
Şöyle üstlerinde.
Hı hı.
Yani işte şöyle.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hop şöyle.
Hı hı.
Hı?
Çok güzel oluyor.
Tamam. Şimdi tornavida.
Hı. Tornavidayla da son işlemleri yap. Öyle iyice sabitle ki düşmesinler. Yemek yerken çıkarlarsa, değil mi?
Evet. Tutalım bir yandan da.
Evet.
Dişleri kırılmasın. Sağlam.
Evet.
Dişler çok sağlam oluyor.
Evet. Ay, çok güzel oldu. Hı. Evet.
Dilimizi de fırçalayacağız.
Evet. En son dilimizi fırçalayalım.
Evet. Çıkıyordu.
Hı.
Bir de keseyim.
Hı.
Dilini kesmeyeyim.
Evet.
<laughs>
Tamam. Son şeyini de yap. Bir de dilini fırçala. Tamam. Bir de kapat. Hı. Tamam. Nasıl olmuş bir gösterelim kameraya.
Er.
Bir de bundan ne öğrendik onu da söyleyelim.
Dişlerimizi fırçalayacağız yemek yerken sonra.
Evet. <laughs> Çok güzel oldu.
Evet.
Bir eski haline bak, bir de yeni haline bak, değil mi? Dünyalar kadar fark var.
Dur şunu da yap.
Evet. Hadi.
Her, herkese görüşürüz arkadaşlar.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.